Hikaye hiçbir zaman içinde bu hikayelere de tevessül de etmedim, anlatmadım da ifade şey de etmedim.
Aynen anlattığın gibi hocam. Oturmuş demek kafana.
Hayır hayır, benim anlamadığım husus şuydu. Hani Hazreti İbrahim'in orada dua edişi, akabinde çocuk verişi, işte bunu oturtturamadım.
Peki yok burada çocuğu olmayan peygamberler dua etseydi, biyolojik rahatsızlığından dolayı çocuğu olmayan kısır yarattık diyor.
Oturtturamadığım yer burasıydı yani.
Çocuk veren insanlar yarattık diyor. Peki kısır yarattı ise Allah ona dua etse duasına icabet edecek miydi?
Elbette ki edecekti.
Ha, sebebi bilinen bir olay daha güzel sebeplere bağlayarak anlatıyor Allah. Olay bu değil mi? Yani İbrahim'in çocuğu olmaya biyolojik bir sıkıntı yok.
Hocam.
Ve çocuğu da duayı da yaptığı zaman da çocuğu oluyor. Çocuğunu da Allah'ın istediği şekilde yetiştiriyor ve çocuk da diyor ki sen ve Allah ne dersen biz ona razıyız diyor. Olay bu değil mi?
Hocam burada ben şöyle düşünüyorum. İsmail Hocam, senin soruna benim aklımdaki cevap şu şekilde. Kesinlikle iki türlü anlayabiliriz. Birincisi çocuk istemesi, bu İbrahim 37'deki gibi çocuklarımın bir kısmını vadinin kenarına yerleştirdim derken, yani insanların, mümin olmayanların kalbini bunların sözlerine aç. Çocuklarım imanlı müminler olsun. Mümin olmayanlar da onlar yani vahyin ilkelerini anlattığı zaman onların kalbini buna aç. Birincisi bu şekilde çocuk, biyolojik olmayan çocuk. İkincisi de biyolojik olan çocuğunu da esasında İbrahim burada hani böyle bir şey varsa da esasında hepimizin çocuğu var ve hepimiz dua ettik çocuk sahibi olalım diye ve Allah dualarımıza icabet etti. Sonuçta büyük çoğunluğu planlı projeli oluyor değil mi? Yani sonuçta çocuk olmasın diyen insanlar onun tedbirini alıyorlar. Çocuk olsun diyen insanlar da sonuçta Rabbimin hazinesi geniştir diyor. Tedbir alıyor ve çocuk sahibi oluyor. Yani istediği için çocuk sahibi oluyor. Çocuk sahibi olduktan sonra İbrahim de böyle çocuk sahibi olduktan sonra o çocuğu aynı Meryem'in annesinin Meryem'i doğurduktan sonra nasıl adıyorsa bu tüm peygamberlerde bu böyledir. Ha, bazılarında Nuh gibi çocukları farklı çıkar, Kenan gibi çıkabilir ama sonuçta Nuh da uğraştı, Kenan olarak kaldı ve iman eden müminlerden olmadı. Fakat Başlangıcında Nuh da çocuk istedi. Onun da Kenan'ı oldu. Ama Kenan tercihini başka türlü kullandı. İbrahim de çocuk istedi. Onun gereklerini yaptı. Çocuğu oldu. Ve o çocuğu adadı. Aynı Hanne'nin Meryem'e adaması, Meryem'in İsa'yı adaması gibi. Dolayısıyla bizim de bu şekilde adamamızı istiyor bir. Bir de Allah bu ayetleri İbrahim yaşarken İbrahim'e ya da onun çevresine söylemiyor. İbrahim bunları temenni ediyor, istiyor, arzu ediyor. Bugün sen de mesela İsmail Hocam çocuğun var değil mi?
Evet.
Ha, o çocuğun sen de hani biz bazen dua ederiz. Allah hani kendine bağışlasın. Allah işte kendi rızasına uygun bir hayat yaşamasını, mücahit olmasını, Allah'ın razı olduklarından olması, inşallah olmasını temenni ediyorum diye biz dua ederiz. Bu duayı herhalde sen de kendi çocukların için yapıyorsun. Yani sen kayda değer, senden sonraki toplumlara eğer gerçekten güzel bir örneklik bırakmış olsan ve Allah 500 yıl sonra senden eğer bahsedecek olsa ve sen bunun gereklerini yapmış olsan Allah diyecek ki hani sen de adın İsmail. İsmail böyle dua etmişti. Halbuki aslında sen onun gereğini yaptın, senin gereğini yapmış olman bu dua budur zaten.
İsmail'in çocuk
Yoksa Allah İbrahim'le görüşmedi. Allah İbrahim'e işte hadi sen bunu istiyorsun, hadi ben de sana bunu veriyorum demedi. İbrahim çocuk olması için gerekeni yaptı. O çocuğun ahlaklı ve mücadeleci olması için gerekenleri yaptı. O çocuğun muttakilerden olması için gerekeni yaptı. Önce kendisi için yaptı. Kendisine eğitti. Tüm peygamberlik süreçlerinde bunu gördük zaten. Sonra çocuğu için bunu istedi ve düşündü. Bunun da gereklerini yaptı onun için. Ondan sonra da sonuç elde etti. İşte bize de yıllar sonra bunu bize söylüyor. Allah İbrahim'e söylemiyor bunu. Bize söylüyor. O böyle yaptı, siz de böyle yapın. Yani biz bu anlamda onu örnek alacağız. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Yani İbrahim olmayacak olan bir çocuğu isteyip de çocuk olmuyor.
Teşekkürler. İyi anlat.
Çocuk olmuyor. Allah bunu bir süreç olarak olacak olan olayları anlatıyor ve sebebi bilinen bir olayı daha güzel sebebe bağlayarak anlatıyor. İbrahim çocuk istediği için, dua ettiği için Allah müdahale edip ona salih bir çocuk vermiyor. Bunu bilmek gerekiyor. Hazreti Nuh da isterdi. Niye ona vermedi de İbrahim'e verdi diye soru. O zaman cevapsız kalır.
Yani İsmail Hocam senin de duan oldu. Senin çocukların da senin duandır. Onlara eğitim metodun olmasını istediğin şey neyse o senin duandır. Sonuçta örneklik teşkil ederse, ileride insanlar senden bahsederse aynı şekilde herhalde bahsedecektir. İşte Allah sonrası için bunu bahsediyor. Yani orada yani bugün İbrahim bugün yaşıyor olsa, Kur'an okuyor olsa olduğu haliyle ben eminim ki diyecektir ki ya ben Allah'la görüşmedim. Bunları yani Allah böyle tamam ben bunları inandım, bunun gereğini yaptım ama benim Allah'la böyle bir görüşmem olmadı diyecektir. Yani ben öyle düşünüyorum. Anlatabildim mi?
Yani hepsi vahyin kontrolünde Allah'ın istediği şekilde yaşayandır peygamberler.
Evet. Teşekkür.
Başka bir şey yok. Deyin ki biz sana indirilene, senden öncekilere indirilenlere iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz deyin diyor. O zaman peygamberler arasında bir fark yoksa peygamberlerin duası da bedduası da hepsi aynı. Değişen bir şey yok. Yani vahiy ve evren yasalarına uygun olarak sebep ve sonuç ilişkilerine bağlı olarak Kur'an olayları anlatıp icra ediyor.
Bir de hocam bir karı koca evlendiğinde kadın hamile kaldığında işte biz onları çocukla müjdeledik.
Heh.
Yani hamile kalması müjde anlamındadır diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Bu müjde her insan için geçerli, her anne için geçerlidir Korkmaz Hocam.
Evet.
Selman baba.
Yani hamile olduğunu öğreniyor. Öğrendikten sonra mutlu oluyor. Onu müjdeleyen nedir?
Tabii ki müjdelemek
Onu müjdeleyen işte meleklerdir işte. Yani artık şeyin durumu değişiyor. Fizyolojisi değişiyor kadının. Anlıyor ki hamile. Bu onu mutlu ediyorsa onu mutlu eden o hal ona müjde oluyor. Tüm
eşini de mutlu ediyor. Yani erkeği de mutlu ediyor, kadını da mutlu ediyor.
tabii ki ikisine de bu müjde oluyor. Yani o ontolojik değişim melekler üzerinden oluyor. Bunu yapan Allah'tır. Müjdeliyor aslında. Allah müjdeliyor. Hal değişikliğinden sonra anlıyorsun ki bir zaman sonra çocuk meydana gelecek. Mutlu oluyorsa müjde oluyor, mutlu olmuyorsa ona da üzülüyor. Hani tırnak içinde söylüyorum bunu. Yoksa yani İbrahim'e müjdelediğinin neyse tüm çocuğu olanlara aynı müjdeyi ontolojik o değişim, oluşum üzerinden veriyor. Yoksa Allah inip de kimseyle konuşup kimseye ben sana çocuk veriyorum, çocuk vereceğim bakalım falan.
Kesinlikle.
Hayır, öyle bir şey yok.
Allah konuşursa vahiyle konuşur ama peygamberlere bunu söylüyor. Bunu bilmek gerekiyor.
Yok hocam, peygamberlere de söylemiyor. Ben ona öyle düşünmüyorum. Burada da farklı düşünüyorum. Yani peygamberler de aynı. Bugün çocuğu olan insanların yaşadığı süreç neyse ontolojik olarak o süreci aynı şekilde yaşıyor. Müjde derken onu bize söylüyor.
O zaman inanmamızın bir yararı olmaz hocam.
Allah. Yok, yine inanıyoruz hocam.
Yani
Ama söyle aynı süreç. Aynı süreç.
biz peygamberlerin getirdiğine niye inanıyoruz?
Burada bir değişiklik.
Peygamberler geçmişten ve gelecekten haber veriyor.
Hocam Kur'an'da bahsi geçen
Çocuğun olacağını salih bir geldiler diyor. İki Resul peygambere müjdelediler. Sana erkek bir çocuk müjdeliyoruz dediler diyor.
işte ontolojik değişimdir o.
Peki
O Resuller ontolojik değişimdir.
yani o olmadı mı?
Müjde de o değişimin üzerinden verilen haberdir.
O müjdelemedi mi?
Ben bu başka
O peygamber onlara müjdelemedi mi? Hazreti İbrahim'e. Karısı güldü diyor. Ben nasıl...
Hangisi müjdeledi hocam, anlamadım.
Yani Hud suresinin 69. ayette iki Resul geldi. Hazreti İbrahim'e erkek bir çocuk müjdelediler diyor.
Kim o iki Resul peki?
İki Resul, bildiğimiz Nebi Resul, Allah insanlardan olan iki Resul bunu diyen. Hazreti Meryem'e ben Allah'tan gönderilmiş bir Resulüm, Nebi Resulüm, sana erkek bir çocuk armağan etmek için buradayım diyen de Resul değil mi?
Hocam çocuk olmadan önce bu konuşmalar fiilen gerçekleşmiş olması mümkün değil. O zaman kadercilik anlayışının değirmenine su taşımış oluruz.
Hocam ayet geçmişten gelecekten haber veriyor.
Yok, ben böyle
Bu kader değil. Kader.
vermiyor hocam. Burada başka anlam olması gerekiyor. Hiç kimseye anlam,
Nedir o? Nedir o anlam?
o anlam, bunu Allah bize zaten söylüyor. O süreç yaşanıyor. O süreç yaşandıktan sonra bize ve o Resullerde var olan ontolojik değişimlerdir.
Ya hocam böyle bir anlayışı takmışsın kafana. Bundan ayrılamıyorsun hocam. Bunu söyleyen Abdülaziz Bayındır.
Hocam doğrusu ayrılmayacağım ki ondan tabii.
Büyük bir yanılgı içinde Abdülaziz Bayındır. Allah geleceği bilmez diyen adam ya. Bu yanlış bir şey hocam.
Hocam bununla alakası yok bu söylediğimiz.
Ya kaderi insan kendisi çiziyor.
Bu düşünce yapısı.
Allah insanı ergenlik yaşına geldikten sonra kimsenin iyiye kötüye gitmesine müdahale etmiyor.
Tamam.
Biz bunu söylüyoruz hocam.
Tamam. Zaten bunun gereği olarak müdahale yok. Onun için kimse bir şey söyleyemiyor.
Ha, buradaki peygamberler ama gelecek geçmiş hakkında Allah bildiriyor onu. Bu peygamberi diğer insanlardan nasıl ayıracağız o zaman?
Yok hocam, bu bildirmesi mümkün değil. O bildirmesi ancak bize anlatırken artık mümkün.
Peki ahiretle ilgili bilgiyi peygamber nereden bilsin hocam?
Yani şu ayet neyi nereden bilsin?
Ahiretle ilgili ahiret hayatı olacak diyor. Bunu peygamber nereden bilsin?
Bununla alakası yok. Ahiret gaybi bir haberdir. Bunu Allah bildiriyor zaten.
Ha işte gaybi bilgileri peygambere bildiriyor Allah.
Burada hiçbir yanlış bir şey yok ki. Hocam çoluk çocuk olmasıyla ilgili daha önceden haber verilmesi mümkün değildir. Burada anlatılan şey kesinlikle farklı şeylerdir. Bunu böyle anlarsak ben kadercilerin ekmeğine yağ süreceğimiz inancındayım. O zaman bizim burada bahsetmiş olduğumuz Allah hayata müdahale etmez. O zaman müdahale etmiş oluyor.
Hocam müdahale etmiyor. Müjdelemesi müdahale mi oluyor?
Etmiş oluyor ama biz o Allah'ın o dediğinin gerçekleşmesi gerekiyor. Peki o çocuk Kenan gibi de olabilirdi.
Ya hocam o zaman Allah'ın bildiğini bilmemiş oluyoruz biz o zaman.
Olabilir çünkü o zaman Allah müdahale etti. Kenan gibi olmadı o çocuk.
Yani Hazreti İbrahim halim bir çocuk müjdeliyoruz diyor. Hazreti İbrahim'e dediği çıkmadı mı?
Ama bunu halim bir çocuk müjdeliyoruz derken bunu bize söylüyor. İbrahim'e bunu söylemiyor.
<laughs> Ya İbrahim'e söylemese bize İbrahim'e söylemediğini biz nereden bileceğiz? İbrahim'e söylüyor bunu.
Ya İbrahim'e bakınız, telkinler neyse yani Allah İbrahim'le karşılıklı bir arkadaş gibi konuşmuyor. Yok öyle bir şey.
Ya Allah vahiyle konuşur diyor.
Kimseyle konuşmuyor.
Vahiyle konuştu.
Vahiyle de bunu söylemiyor İbrahim'e.
Ha sadece peygamberlere söylüyor bunu vahiyle konuştuğunu.
Bunu bize söylüyor. Hocam böyle bir şeye inandığımız andan itibaren artık kademe kademe biz kaderciler gibi inanmak durumunda kalıyoruz.
Ya takmışsın kadere. Kaderi biz öyle anlamıyoruz.
Ama oraya gidiyor iş.
Oraya gitmiyor hocam. Peygamberliğin kabul etmek için
Bu konuyu yarın devam ettirelim mi? Konuyu yarın devam ettirelim mi? Her ikiniz için de söylüyorum hocam.
Yok, benim söyleyecek çok bir şey.
Ali Bey.
Burada benim fikrim belli zaten. Ben burada böyle bu tür mevzularda ben böyle düşünmüyorum.
yok Ali Baba şunu diyor.
Ki ben özellikle Kenan bunu üzerime koyuyorum burada.
Ali Baba şunu diyor.
Ama sonuçta herkes nasıl inanıyorsa o şekilde inanır ama ben böyle düşünmüyorum burada.
Tabii ki olabilir.
Burada İbrahim'e bu tür mevzularda Allah bu ayetler üzerinden oradaki eylemleri ve oradaki tasavvuru, düşünceyi bize anlatıyor Allah.
Herkes
Yani siz de böyle bunu örnek alın.
bak diyor ki ayette bu Kur'an muttakiler için yol gösterilmiş olan bir kitaptır.
Ya. Heh.
O kitap Ahiret alemiyle ilgili inananlar kesin bir bilgiyle inanırlar. Onlar namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah'tan başka hiçbir kimseye tapmazlar, inanmaz, ibadet ve kulluk yapmazlar diyor. Şimdi buradaki ahiret alemine kesin bir bilgiyle inanmak, bu vahyi bilgiyi kabul etmek anlamında değil mi?
Burada ihtilaflı bir durum yok ki. Bunun aksini söyleyen burada kimse yok zaten.
Yok. Ahiret alemiyle ilgili bilgiyi peygambere bildirmiyor mu Allah? Ne, gelecek değil mi bu?
Ya o ahiretle ilgili bildiriyor. Orada sıkıntı yok.
Peki gelecek değil mi bu?
Bunun aksini iddia eden kimse yok zaten burada.
Gayip değil mi bu?
Hocam ahiret değil mi?
Hocam yalnız Ali Bey burada şey yapmıyor ha. Yani Ali Bey şimdi bu açıklamalarınızdan ben şöyle anlıyorum. Siz sanki Ali Bey deistlerin yaptığı gibi, anladığı gibi anlıyor gibi bir şey söylüyorsunuz da değil.
Yok, deistler diyor bak, hayır hayır. Abdülaziz Bayındır diyor ki
Ali Bey onu söylemiyor. Sadece o anlatım farklılığını beyan etmeye çalışıyor.
bak orada şunu diyor Bayındır. Allah diyor geleceği bilmez diyor.
Yoksa bu içeri
Bunu da Tevbe suresinin 43. ayetinde niye o senden savaşa çıkmamak için izin isteyenlere neye izin verdin ayetini Allah geleceği izi bilmediğini söylüyor. Oysa Allah geleceği bildiğini diye devam eden ayetlerde anlatıyor. Bunu bilmiyor Bayındır. Ondan dolayı büyük bir yanılgı içinde.
Hocam
Bayındır büyük bir yanılgı içinde. Ben bunu anlıyorum.
burada şunu söylerim ben iki cümleyle. Allah iradi varlık olan insanın eylemlerini zaptu rapt altına almamıştır.
Elbette almamıştır.
Burada insan tercihini ortaya koyar, tercihini yapar. Bu tercih değişken bir tercih. Önceden belirlenen bir tercih değildir. Sonuçta insan bir karar verir ve verdiği karar sonucunda da yanlış karar vermişse cezasını çeker. Doğru karar vermişse onun mükafatını alır. Bu karar önceden hükme bağlanmamıştır. Allah kimsenin eylemleri daha işte bağlamıyor dediğimiz zaman o zaman bu tür eylemsel bireyin, bak yalnız bireyin eylemsel geleceğe yönelik düşünce, tavır yapacaklarına yönelik Allah'ın önceden bağlayıcı hiçbir kuralı yoktur, yazılmışlığı yoktur.
Allah hükme bağlamıyor. Senin değişip
Biz bu herhalde bu yetiyor. Bunu bu şekilde anladıktan sonra bence hiç gerisine girmeye gerek yok.
yok. Onlara inanıyoruz hocam.
Çünkü gerisi bence
Bak Allah bağlayıcılığı yok ama insanın değişip değişmeyeceğini Allah biliyor ve Allah'ın bildiğini biz söylüyoruz. Yoksa Allah insanın kaderini yazmıyor. İnsanın nasıl, nerede, ne işleyeceğini biliyor. Biz bunu söylüyoruz. Allah bilmezse bu Allah olur mu?
Hocam ister biliyor deyin, ister bilmiyor deyin. Sadece Allah iradi varlık olan insanın doğumundan ölümüne kadar ki yaşamlarına hiçbir şekilde müdahale etmez.
Aynen.
O ölene kadar ki yaşam şeklindeki inanır ya da inkar eder, iyi ya da kötü işler yapar. Bu değişkendir. Her ikisi de olabilir. Yani burada insan kendini cennete götüren eylemler de yapabilir, yapmaya da bilir.
Ha.
İnsan bugün iyi, yarın kötü olabilir. Burada belirlenmiş, önceden bir kurala bağlanmış, önceden hükme bağlanmış hiçbir şey yoktur. Bu tamamen insanın her an için, bak her an, şu an bile insan ölene kadarki süreç içerisinde her an çok farklı şey yapabilir.
Hocam yapabilir.
Yaptığı her şeyden sorumludur ve yaptığı her şey değişebilir. Burada Allah'ın hiçbir müdahalesi yoktur. Allah sorumlu tutar sadece.
Elbette.
İyi yap der, kötü yapma der. Yaptıklarında iyi olursa mükafatını, kötü olursa cezasını verir. Bitti. Yani bunun ötesinde bence bir şey söylemeye gerek yok. Bu bence yeterli.
Yok, sana göre gerek yok hocam. Burada çok yanlışlıklar var. Şimdi insanların aslında kendi ortaya koydukları anlayışları tutup da Allah'a bağlamaya gerek yok. Burada insan kendi kaderini kendisi çiziyor. Allah insanın doğmadan önce insanlar üzerine kader yazmıyor Allah. Önce bunu bilmek gerekiyor. O zaman insanlar üzerine kader yazmıyor. Buradaki bazı ayetlere cevap vermek lazım. Allah durup da insanlarla konuşmaz. Ya vahiyle ya perde arkasından ya da elçi aracılığıyla. Vahiyle konuştu. Bir ayette de şöyle diyor. Bu da Hakka suresi 43-44. Eğer o peygamber vahyin dışında bir söylemde veya eylemde bulunacak olsaydı onu şah damarına yakalardık diyor. Bir ayette de şöyle diyor. O bir şairin sözü değil, o bir kahin de değildir. Kahin ne demek? Geçmişten ve gelecekten haber verir. Ama o peygamberin söyledikleri kesin olarak öyle ne söylemişse tutar mesajı veriyor. O zaman peygamberlerin geçmiş ve gelecek hakkında bir şey söylemişse o kendisi söylemiyor. Bunu Allah ona bildiriyor. Bu ayetleri koyacak bir yer bulamayız diye düşünüyorum.
Cümleten selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun.
Allah rahatlık versin.
Oldu.
Bilmukabil.
Orada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.